GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz. Birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz. Her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.
Başladı.
Aha Twitch'çi adam geldi.
Kim o Twitch adam? Şampiyon çoğaltıcı attı bana.
Patavats.
O kim ki?
Yok, adam kendi yazmış. Yani reklam yapıyor.
Aa. O zaman sana bir çoğuget aldım.
Yok yok alma abi.
Rek'Sai... Lan oğlum niye?
Ya dursun kenarda zaten şu anlık da. Şu an ne kasacağıma emin değilim ben. Bir düşüncem var. Ejder gitmek istiyorum ama. Atar mı atmaz mı? Hemen açtım şeyimi. Not defterimi. Neredeydi o?
Yine aynısını gidebilirim ya. Şu an mesela gürbüz açtım.
DESTAN.
Aha. Atıyor da şampiyonları da atıyor.
Bana da çok attı.
Ya da şu lanet olası Göksel'i denesem mi bir daha?
<laughs> Üçüncüye.
Kimse kader ortağa gitmiyor ama geçen de çocuk kader ortağa gitti ve kader ortağı on yaptı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben de abi gittim ya işte o on yapacaktım yani. on yapmak için her şey hazırdı. Levelim yetmedi.
Aha! MEHTAP şampiyonların bir rakibe saldırmaya devam ettikleri her saniye yüzde dört daha fazla hasar verir. Bu ilave. O zaman bir dakika ya. Bunda beni kandırdı mı?
Ben abi Hayal, Hayalet Efendisi gidiyorum.
Bunda beni kandırdı. Bunda, bunda beni kandırdı abisi bu.
Eklenti attı. Sen abi Joget mi gideceksin MEHTAP mı? Yani DESTAN mı gideceksin?
MEHTAP.
MEHTAP tamam.
MEHTAP.
Joget iki leveli satıyorum o zaman.
Şunu sattım, bunu sattım, bunu sattım. Hadi bakalım MEHTAP gittik. MEHTAP. Yüksek level'a çıkıp Sylas, Yone. Yani Yone bir de Alone üçlemem lazım. Aa ben var ya şu karaktere gıcık oluyorum ya. Diana bir level o kadar kuvvetli ki.
Hangisi abi o? Evet Diana güçlü abi. Ben ona gidecektim. Diana'lı komp gidecektim. Eklenti verdi Hayalet Efendisi. Ben de ona gideyim dedim.
Ha, Hayalet Efendisi güzel. Hop sana bile geldim. Ne yapıyorum? İzlemeye geldim abisi ben buraya.
<laughs>
<laughs> Adam ultisini bana atıyor utanmaz arlanmaz. İzlemeye geldim dokunmadım lan. Oyun bana Malphite atıp atıp duruyor ya. Neyse şu Malphite'ı koyalım. En azından iki level olur. Şuraya da şampiyonlarımızı belirleyelim de. Tık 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 kapattık. Mehtap'la gidiyorduk dedik. Malphite'e gerek yok. Ee, Yorick'imizi alalım. Alone'mizi alalım. Sylas'ımızı alalım. Başka kim vardı bunlarda MEHTAP? Yone nerede lan? Yone'yi kaçırdık herhalde. Heh. dört. altıncı MEHTAP kim? Set. Tamam. altı MEHTAP.
Tamam.
Yanına bir gürbüz zaten Malphite'dan açtım. E, Cellat ya. Bir de Kha'Zix gelirse Kha'Zix koyalım ya.
Kha'Zix'i attım ben daha demin de neyse. Bir şey olmaz. Ben yendim mi bilmiyorum ne yaptım. İkisini de dövmüşüm herhalde.
Yani abi, ben de geldim abi.
Evet geldim.
ikiye iki bir kapışma oldu.
Atarsa eni.
Sana
Yenilenme hakkı iki altınlık rastgele iki şampiyon.
hmm.
Ver lan iki altınlık rastgele iki. Allah seni kahretmesin. Neyse.
Benim hakkını ben saklayacağım ya. Sadece bu tur için değildir herhalde.
Aa cellat.
Sana abi hangi şampiyon lazım? Ne yollamaya çalışayım?
Abisi şu anlık Yorick ikileyebilirsen Yorick.
Yorick. Tamam.
Ha ikileyebilirsin.
Çıkarsa alacağım.
İkileyemezsen.
Bana da abi Hayalet Efendileri. Onların dışında da Diana, Amumu, Ornn koymaya çalışacağım ama Diana tabii ne?
Shen aldım. Shen geldi. Ben aldım.
Ha, tamam. Tamam.
Ya şu an öncelikli dediğim varsa öncelikliliğini alayım.
Abi öncelikli yok ya şu an.
Ya biz burayı
Şu an yok oğlum. Ama işte ileride Morgana Kayn falan çıkarsa abi direkt zaten alırsın.
sinir oluyorum var ya, şu Lux'a sinir oluyorum.
Yenilmek üzereyim. Yenildim. Senin diyorum bu kompla. İki gürbüz, iki hayalet efendisi, iki kavgacı var ya içeride. Yo'yu alacağım. Kalırsın.
Yone'den item yapabiliriz. Yorick'ten item yapabiliriz.
Allah'ım ya. Hayalet efendisi gidiyor adama.
A M
İreli şeyi aldı hemen.
A M K yok. Yorick'i gidip aldı ya. Ananı avradını sattı mı çocuk? Şey Yorick diyorum, Yone'yi aldı ya. Ah aldım bunu. Hah götüne gel. Lan! La.
Ah be abi. <laughs> Ah be abi. Ben alıp sana yollasaydım keşke.
Ulan Yorick'i alsam Yorick şu an iki idi ya. Allah'ım neydi günahım? Ne yaşadık biz? Ya Malphite seni
Habire Kobuko atıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Malphite seni üçlesem ne olur ya? Vallahi bana bir anlatsana ya.
Malphite var ya, iyi zırh kazanıyor abi. İyi tatlı.
Ha yok be abisi ya. Ben üç level yaptım. Full item de verdim. Yok abisi ya vallahi. Ya duruma göredir de. Ay yen hadi. Allah aşkına Kobuko, o canın var ya, o canın. Adam son bir can verdi.
Abi geliyorum.
Yetişemedin, yetişemedin. Yetiştim.
Geldim geldim geldim.
Oha. Olaya bakar mısın? Keşke bir tane adamım yaşasın.
Ama beni de yenecek ya. Beni tokatlıyor.
Yene yenecek. Ya şu arkadaki ölse Caitlyn. Caitlyn. Caitlyn'e gidin lan biriniz lan. Ya Allah'ım ya.
Oğlum kendine vurun.
Allah'ım ya Rabbim, şanslı çocuğa bak ya. Arkadan gelse karakterlerin Caitlyn'i keseceksin, oyunu alacaksın işte.
Evet. Ne yapıyor ya?
Ya yürü git Çınar ya. Vallahi baş belası mısın sen de ya.
Bak ya. Sinirim bozuyor tip.
Heh. Ben de rejimin ta kendisiyim. Uyum sağla ve yok et. Yok edemedik ama. Yok edemedik ama ne yapacak? Oyun bize şey.
Ya bu Hayalet Efendisi oynayan çocuk hepsini alıyor değil mi ya? Caitlyn ikilemiş, Shen ikilemiş, Illaoi, Aatrox ikilemiş.
Sana bari Shen göndereyim de Shen iki olsun. Bir tane var. Kenarda tutuyor.
Hadi bakalım abi. Belki ile Illaoi çıkar. Illaoi daha iyi güçlü yani.
Ha bir de bu eklenti almış abi bize. Shen'i uzaktan uzaktan vuruyor.
Ya.
Gelebileceğim mi abi? Yeniliyorum.
Yok ben yenildim. Onun da ismi Kaan bu arada. Kaan Max.
Evet. Kaan abi. Aha kapı çaldı.
Kaanlar hayalet seviyor.
Geliyorum abi.
Tamam uçum. Şeni gönderen mi sana? Buraya ne koyabiliriz? Ya attığı itemler de o kadar rezil ki ya.
Abi sen Shen'i at ya. Shen'i at da iki olsun, en azından dursun.
Mezardan başka yuvam yok.
Diğer türlü board'da iki level olmuyor yani.
Çok kötü itemler atıyor ya bana. Ben ne yapacağım bilemedim. Dayak mı yedik? Ay yine yemişiz dayak.
Ben bunlar şu an yakın gidiyorum.
Selamünaleyküm abi.
Kaybettim. Aleykümselam.
Aleykümselam koçum.
Nasılsınız abi?
İyiyiz abi, sen nasılsın? Aha, bir rakip katledildiğinde ona yakın yak rakip katledildiğinde ona en yakın dost birim dört yüz tane.
Ya.
Rakip katledildiğinde diyor. Şimdi rastgele tamamlanmış eşya ve oyunculara karşı dört yüz sonra bir birleşen eşya kazanırsın. Hmm. Ver bakayım şunu ya.
Ölüm her zaman kurtuluş değil.
Kana susamış. Güzel. Güzel geldi. Güzel geldi. Evet. Olur. En azından düellocu açak ya şu. altıya çıkıp aramaya başlayacağız. Yorick Baba üçleyebiliyorsak Yorick Baba. Adama Lee Sin gelmiş ya. Bir de itemi mitemi var. Nanayı yedik.
Bakalım. Ben şu an elli gold üstü bekliyorum ama herkes bekliyor galiba.
Aa, arkadaşı geldi ya.
Ben yenmek üzereyim. Can çekiyorum ama
Daya yedik yedik. Aha üç dakika sonra Cimbom'un maçı.
yani tam arkadaşı geliyordu yani, biliyor musun? Abi var ya. Bir saniye daha geç yensem kaybedeceğim.
Olur be abisi. Ben sana Shen'i attım değil mi bu arada?
Attın attın. Bana hiç yoruk çıkmadı bu arada.
Aa, Alune'yi de buldum. Alune'yi buldum da dört mehtap için bana ne lazım? Yone lazım. Abi.
Ben geliyorum.
Aha yendim burayı.
Okey.
Güzel abisi. Sen de geldin. Garantileştik. Zaten yendiydim ama olsun. İzlemeye geldin.
Olsun, ekstra ekstra bir göz korkusun abi.
Hepimiz aynı.
Bak benim adamım var. Arkamızda adamlarımız var.
Aynen.
Spatula ile bir şey yapılabilir mi? Bir mehtap sanki amlem. Bırakırlar mı ki? Allah Allah.
Ben asayı alabilirsem alacağım ya.
Alıyorum spatulayı.
Al al abi sen. Alamadım. Bunu da alamadım.
Lan A M K kılıcı lazım mı bana? Değil. Yo lazım ya. A M K kılıcı da lazım bana ya. Şansımıza çıkar belki. Atar oyun belki.
Ha, yadigar eşya mı? beş altınlık şampiyon yedi altın mı?
Ölüm her zaman kurtuluş değil.
Hırsız eldiveni mi? iki altınlık üç şampiyon mu?
Ne abisi?
Yadigar eşya mı?
Dörde çıkardım.
Yoksa beş altınlık şampiyon ve yedi altın mı?
Ya digaşı böyle şene. <laughs> <laughs> Yat.
Yaşayan eşya yok. Yaşayan eşya yok abi.
Yat yat ya digarat ya digarat. Ne verdi? Omurga parçalayan verdi. Allah'ım delireceğim ya. Bu tam Darius item.
Güzel, ben yavaştan şampiyonları bulmaya başladım ya. Ama Morgana eksik parça, Morgana'yı bulmam lazım.
Uğur abi,
Efendim koç.
ben bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Bu introdaki ya şey gözükmüyor bildiğin. Zafer sonda var ya, çok kısa görünüyor.
Hayır, o son videoda öyle. Çünkü ben oraya geçiş eklediğim için.
Nasıl oldu?
Ya ben bunu yeniyordum ama ya. Arkadaşı geldi, delireceğim.
Bakalım. Diğer videoya gireyim. Buradan çek.
Allah'ım Allah aşkına öldürün şunları ya.
Aha, senin videoya reklam geldi abi.
Yani artık reklamlı mı o?
Bilmiyorum ki, reklam geldi.
Abisi. Bir dakika koçum. Bir hedef kuklası, dört altınlık şampiyon ve dört altın hırsız eldiveni, iki altınlık üç şampiyon abisi. Ne istiyorsun?
Hırsız eldiveni abi.
Ya Darius ne yapayım ben ya? Malphite ne yapayım ya? Of, oyun var ya. Aslında orman bekçisi mi yapsam lan? Şunu bir bekleteceğim bakayım. Bana hem var ya. Ya çok item lazım bana da yapamayız gibi sanki.
Bana da çok lazım bu arada abi. Kaynağı verecek eşyam yok şu an doğru.
Allah aşkına ya. Kanka arkandakine vursana kanka.
Ben yendim burayı.
Arkandakine vursana ya. Allah'ım. Lan yone, lan yone. Yapacağın işe tükürem ya. Abisi ben sana bu arada hiç şampiyon gönderemedim ya.
Abi ben de sana gönderemedim ki. Yorick hiç çıkmadı bana. Halen daha çıkmıyor hiç.
Yone.
Yone çıkmıştı. Yone'yi göndereyim mi?
Yone olur.
Çıkarsa alırım.
Ya bu saatten sonra Yone al ya.
Ben Yone'yi alırım. Ben bu kurtlardan sonra yediye çıkacağım ya. Çünkü başka Hayalet Efendisi de var. Ondan önce Morgana'yı bulmam lazım. Ha, Yorick çıktı.
Bioring mi? Gönder gönder üç oluyor. Gönder. Gönder üç olsun. Gönder.
Gönderemiyorum.
Dur şeyden sonra göndereceksin abisi.
Ha. Aa değişti ya. Neyse.
Nasıl?
Ya bağlılık yo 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 yolladım da.
Alamadın mı? Heh.
Gene değişti. Bağlılık günde baksana abi. Daha yüksek seviyeye yollayabiliyorduk yani.
Ya bir şey olmaz abisi. Onu kısma takılma.
O yollama, o olmadan yollasaydım şimdi bir daha gelecekti. İyi olacaktı.
Ya oyun yemin ediyorum ne istemezsem onu atıyorsun ya. Vallahi ne istemezsem onu atıyorsun ya. Üf, o kadar gıcık ki şu an. O kadar gıcık ki bu. Ben level'a gideyim en iyisi ya.
Adam Udyr bulmuş ya. Ha bizim Yorick'in burada ne işi var ya? Allah'ım çıldır ya. Yemin ediyorum kafayı ye ya.
Bu adam üç level şen yapmış. Şen taşıyıcı oynuyor. İlk oyun neredeyse dokuz bin vurmuş senin şeyini.
Hmm. İki tane kahraman çekilişi geldi. Birimlerinden biri karakterin takımın azami canının yüzde dokuz kadarını yeniler. Bence bu daha iyi ya. Kain attı oyunda. Kain'dan mı gitmek mantıklı? K'dan, K'dan mı gitmek mantıklı? Ama Shen almam lazımdı. Shen yok. Ya gerek yok ya ama. Ben sana Kayn atacağım değil mi? Doğru aldım.
Aynı iyi olur abi.
Tamam aldım. Atayım sana bunu. Hiçbir item yok. İtemler boş boş duruyor. Yapalım bari bunu da boş durmasın ya.
Bu arada bana Morgana çok çok daha iyi olur da Morgana çıkmıyor işte.
Yenemiyoruz abisi, yenemiyoruz. Ben vallahi koydum bunu. Sana gönderiyorum şu an Kayn'ı. Gönderdim.
Yolla abi.
Çağlar geçse de
Yon ikilip kenarda bekleteyim mi?
Aa oluyorsa yap. Gönderirsin bana. Yöne üçlemek istiyorum zaten. İyi lan, bir item attı güzel. Ne geldi? Ananızı satacağım artık. Ya sıkıldım artık şu... Allah'ım var ya, içim dışım Negatron pelerini oldu ya. İçim dışım ya. Ya abisi bu ne? Hiç kimse ölmemiş bunda.
Adam güçlü abi ya.
Yendik mi? Yendik. Allah'ım içim dışım Negatron pelerini oldu.
Evet.
Çıldıracağım artık. Bir tane A M K kılıcı oyun bir tane. Aha Guinsoo'lu ben almam lazım. Bir de Mehtap o. Ama beş vermezler. Bırakmazlar. Salmazlar. Allah'ım. Ver lan bakalım. Bir tane daha spatula aldık. Hadi bakalım oyun. <laughs> Hadi bakalım oyun. Hiçbir işime yaramıyor bu item ama aldım.
Azmi boyut yap abi.
Abisi iki tane şeyim var.
Neyin? İki spatula azmi boyut yapabilirsin.
Hayır oğlum, Mehtap'ı niye yapmayayım?
He pardon pardon. İşine yaramıyor sandım ben. Hani yara, spatula yaramıyor gibi söyledim sana.
Alone ikiledim. Alone'ye mavi güçlendirme vereyim bari ya. Ya ananı satarım, ver şunu da şuna ya. Ben gıcık oldum artık, yeter ya, yemin ediyorum. Arkadaşı gelmeden şunu kesin ne olur. Allah'ım arkadaşı geldi. Ya oyun siktir git ya. Allah oyun siktir git ya. Şu an kaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oluyor. Alone de üçleyemeyeceğiz zaten. Bomboş oyun yemin ediyorum ya.
Ben de vardı abi iki level yon hala duruyor. Bir tane daha yon aldım yanına ama işim yaramayacak herhalde. Ben sattım ya.
Yok abisi ya. G G olduk zaten, baksana oyuna. Yenmişim bunu.
Ben yenildim ya.
Yemin ediyorum o kadar
Amumu'yu üçledim.
o kadar gıcık oldum ki oyuna ya. Yemin ediyorum o kadar gıcık oldum ki. Şampiyon atmıyor oyuna bak ya. Ha şampiyon atmıyor diyorum ya. İtem atmıyor, şey atmıyor. Ya Yone bari ikiliyim ya. Ya al. Yone'yi şöyle ikiliyim bari ya. Zaten vermiyorsun. Ha şimdi bana geliyor saldırı hızı atıyor ya. Şimdi bana geliyor saldırı hızı atıyor. Ya burada adam bir şey çıkmıyor ki. Anasını avradını satacağım oyun gibi. Allah'ım ya Rabbim ya. Abisi oyun o kadar dandik dundik eşyalar atıyor ki. Ya kimse MEHTAP gitmiyor ya.
Geçmişi unut. Geçmiş geleceği bulandırır. Geçmişi unut. Geçmiş geleceği bulandırır.
Oh be yendim.
Ben de yeniyorum ya, ben de yeniyorum da. Sinirlendikten sonra yenmeye başladım, anlamadım. <laughs> Ya
Ben Morgan'ı buldum kazandım şu an.
Lissandra'yı aldım bilerek. Dedim ki item item atsın. Lanet olsun ona. Ya attığı itemler var ya, Negatron pelerini. Sen de Yone hala duruyor mu iki level?
Duruyor.
At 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 at. Atabiliyor mu?
Attım.
üç oldu. <laughs>
Yadigar eşya yolluyorum. Ya hırsız eldiveni var. beş altınlık şampiyon var. yedi altın.
Beta anlatımlık şampiyon gönder be. Gönder bakayım, belki şey gelir.
Tamam.
At bakalım. Ne geldi? Ulan geldi, set geldi vallahi.
Oy.
Abisi level basacağım şimdi. Alone üçlemeyi de boş boş vereyim mi ya? Geleceğini sanmıyorum ya Alone üç. Zorlamayacağım ya, level basacağım. Ulan bir tane yerden bize bir tane MEHTAP atmaz mı be? He?
Yerden MEHTAP.
Yerden bir MEHTAP atsa abisi MEHTAP dokuz.
Oo, var ya fena olur ha. Eklenti zaten kalmadı. Anca şey MEHTAP atması lazım.
Lan bir tane at be oyun be bize. Allah'ım ultisini kullanamadı ya. Ultisini kullanamadı ya. Ya başlarım senin şarkına. Bu nasıl bir karakter ya? Ölüyor tekrar doğuyor. Ölüyor bir daha doğuyor. Abisi yadigar eşya mı? beş altınlık şampiyon ve yedi altın mı? Hırsız eldiveni mi?
Abi yadigar eşya lazım.
Attım.
Ulan çok kötü geldi be. Bu ne ya?
Nasıl yirmi altı canı düştük ya?
Ben kaybettim.
Haydi bak o kötü oldu.
Diğer şey kasan yeniyor ya Ayet Efendisi. Onu daha iyi atmış. Üçlemiş şeyi.
Ben sana bunu gönderdikten sonra altını harcadım. Mecburen yere koydum şeyleri. Artık yerdeki şeye bakacağız. Yerden şeyi aldık aldık alamadık. Motor olduk.
Alın yazılarını.
Abisi yedi yirmi dört Nekatron pelerini atıyor oyun bana. Ne var? Mehtap var mı? Abi kader ortağı ne ya?
Yok.
Ya resmen dalga geçiyorsun oyun bizle ya.
Ulan bilgiyi ben alacaktım ya.
Bir Allah'ın kulu kader ortağı gitse diyeceğim ki oyun çok mantıklı bir iş yapıyorsun. Ama bir Allah'ın kulu kader ortağı gitmiyor ya. Gidiyor seti alıyor ya. Lanet olsun sana. Al al.
Hmm.
Al seti al. Al. Bana oyun Negatron pelerini atıp atıp duruyor ya. <laughs> Şu an istediğim bir şampiyon var mı abi sen?
Morgan abi.
Morgana tamam. Gelirse ha, üç level var. üç level. Bu şu bayağı zor olacak da. Şeyin ultisine bakar her şey. Çok iyisin be Yone.
Güzel. O diğeri nasıl gelemedi?
Aa item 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 item. Lan bana atmadın mı bu? Sana mı?
Bana niye attı ki bunu?
Neyse senin yerinde yendik diye herhalde abi. Yani şu an. Hocam bana da sadece set ya da Lissandra. Bir tane Lissandra ya Lissandra iki. Set bulursan set. Ya oyun bize var ya. Simge de atması imkansız oyunu. İrelia'lı olan çocukla kapışıyorum. Bir tane daha İrelia bulursa ikiliyor.
Lissandra oynuyor burada. Lissandra Irelia oynuyor.
Bu arada ben harbiden çatır çatır yeniyorum ha. Allah'ım yine gitti.
Ne oluyor lan?
Bir item daha atması yok mu?
At, at, at.
İtem at. <laughs> Allah'ım. Gargoyle versem mi acaba? Ama bu dövüşçü de. Teşekkür ederim anacığım. Ulan bir tane daha mavi güçlendirme atıyor. Oyuna bak ya. Al lan sana bunu da vereyim. Al sana tank yapayım seni. dokuza çıkacağım ya. Vallahi dokuza çıkayım ya. Ne olur ne olmaz, belli olmaz.
Ben bu sonraki tur sekize çıkacağım daha. Yani. Morgan için çok aradım ya. Çok gold harcadım. Bilemedim daha öyle.
Bu arada eklentiden midir, nedendir bilmiyorum da takımım var ya dümdüz ediyor ya.
Allah'ım. Ne var ya.
Vallahi. Ah sana yetişemedim.
Tam gidiyordum ama.
Ama olsun, bunların bir canını bıraktık.
Olmadı.
Birileri elendi.
Üç yaramım var.
Birileri elendi zaten.
Dayanamıyor.
Birileri elendi. Diğerleri de elenecek. Hatta kal abisi.
Bir de eşyaları da iyi Amumu'nun ya. Ona rağmen dayanamıyor ya.
Şu an basayım mı sence dokuza? Bekleyeyim.
Ben sekize bastım.
Ben bastım dokuza, hadi bak. Sylas babayı da koydum oyuna. Ulan sete set ikilenecek. Şey pardon. Sete set ikilenecek diyorum ya. Lissandra'yı üçleyeceğiz ama. Oy. Benim takım ne yapıyor Allah için ya. <laughs> Allah'ım. Sabaha kadar kapıştık şeyle. Yenildim deme ya.
Oha lan.
Lütfen yenildim deme.
Abi çok garip şekilde yenildim ki. Ben gerisin diye bekliyordum. Amumu'nun canı fulldü. Bir anda öldü.
Abisi, abisi.
Çok garipti. Vallahi çok garip.
Al sana bunu göndereyim o zaman.
Son, sonunda altıya üçte Morgana ikileyen bir kompum var.
Abisi lütfen bak. <laughs> Ya şu onun Lee Sin'i yüzünden gelemedim ben, çocuğun Lee Sin'i zor, zor öldü. Yani adamın üstüne bütün takım çöktüğü halde öldüremedi yani, düşün.
Ha sen de Amumu'yu görmen lazımdı abi. Nasıl öldüğüne şaşırdım ben.
Burayı kaybettik deme ya. Burayı kaybettim. Ve arkadaşı da geldi.
Yendim ben.
G G. Ya Allah'ım ya, olaya bak.
Ben yendim abi.
Abisi olsun yine bir canım. Aha spot. Aha aha metap metap.
Şey var.
Metap metap metap.
Ahmet mı?
Metap metap. Allah için kaybetme. Öbür turu kaybetme lütfen. Lütfen öbür turu kaybetme. Ne yapıyor? Abi bütün takımını geri mi çekiyorsun? Defans mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Bu takım yaşasın. O takım yaşasın. Anneciğim dur. Anacığım ne olur bir dur. Kurban olam sana. <laughs> Şu an evet dokuz mehtap oldu. Gel öpeyim seni. <laughs> Işığı açsana anacığım. Abisi G G galiba.
Abi bakalım. Yani sen ben komp, komp ölmeden gelmen lazım.
Ya her zaman gelmez. dokuz mehtap oldu. Çok iyi anne, ben beğendim. Buranın ışığı anne, oranın değil. Buranın açsana, buranın ışığını aç. Geliyorum. Ha ölmemişsin. Allah'ım bunlar da ölmedi. Neyse birinciyiz abisi. Şeyi de ikiledim. Allah'ım oyun bana set atıyor şu an. Şimdi atmıyor ama. Bir tane daha set attı. Daha da atmaz zaten. Yetti. Neyse. Herhalde kazandık he?
Abi belli olmaz ya.
Sen öbür çocuğu dövebiliyorsun değil mi?
Ya çünkü bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum vallahi kimi yenildim.
Baksana hop hop. Ben burayı dümdüz yapıyorum bu çocuğu ya. Hepsini daha doğrusu.
Oo ye- yeniliyorum ben şu an. Yenilmek üzereyim.
Allah'ım adamı doğdu bir daha açıyor. Doğdu. Bak bir daha doğuyor. Bir daha doğdu. Yenildim değil mi?
Yenil, yenildim.
Ben de yendim. E ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi harbiden?
Kesin ikinci olduk. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu şansla.
Niye ki abi?
Bu şansla biz ikinciyizdir. Hah birinciyiz.
Yo biz birinciyiz.
Çok iyi. <laughs>
Hadi bakayım.
Hadi o kadar metap yapmışız dokuz tane. Annem de yanlış eşya açtı.
Eksiden dolayı oldu herhalde. Daha az eksi mi yedik? Ne yaptık?
Bilmiyorum ki abi ama güzeldi. on numara beş yıldızdı. Terfimizi de attık.
Aynen öyle.
Anne açma bu işi anne. <laughs> Şimdi açıyor ya. <laughs> Neyse de ooo.
Allah'tan var ya Amumu üç demişim ya. Amumu üç olmasa tank duramazdı.
Abisi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kaydetmemişiz.
Al işte.
Şaka şaka. <laughs> Ben var ya Lissandra sayesinde ayakta durdum koçum. Allah'a bak. Lissandra bir de infaz ediyor ya.
Ben de Amumu.
Bir de bu belli bir cana infaz vuruyor ya Mehtap karakterleri. Ona da verdim Mehtap'ı. Çat diye koyuyor, çat diye koyuyor.
He, evet ya, iyi ikili he.
Çat diye koyuyor, çat diye koyuyor.
Doğru doğru.
Güzeldi.
Ben Hayalet Efendisi başladı kasan olduğu için blokladı beni, biraz zorladı.
Hı hı.
O sıkıntı oldu. Geliyorum.
Beğeni.